Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok mutluyum. Neden? Çok heyecanlıyım hem de. Arkadaşlar, sizlerle birlikte sihirli kutu aldık. 4 tane var. Bir tane de burada. Bakın sihirli kutu. Şimdi hemen açalım bakalım ne çıkacak içinden. İlk defa alıyorum. Oh. Oh. Ah, açtım. Arkadaşlar, açılışı çok zor yani. Nereden açılıyor bu ya? Heh, tamam. Arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Ah, bakalım neler çıkacak. Ay. Arkadaşlar. Çıktı. Bunlar sakız değil mi ya? Hemen açalım. Böyle bir şeyler çıktı. Bıçak gibi bir şey çıktı. Bir tane de sakız çıktı. Hemen bakalım, açalım. Ver bana. Dur, şimdi bunu bir sakız çiğneyelim. Bir şimdi durur musun lütfen? Şimdi ana çok tatlı. Keşke bundan 10 tane daha alsaydım ya. Daha güzel olurdu. Şimdi arkadaşlar hemen açalım. Ay ya. Sakızı. Hah. Şimdi öbür kutuyu açalım. Aa, durun, daha bunu açmadık. Bu nasıl açılıyor be? Hah. Hı? Buna, ana arkadaşlar, bu bıçak. Değil mi? Bu ne ya? Bu ne arkadaşlar? Olmuyor. Hah, oldu. Çık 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 çık. Öbür kutuyu açıyoruz. Bakın öbür kutudan 6 çıktı. Hem 9 6. Başka bir şey çıkmadı mı? Evet, çıkmadı. Bir tane daha. Arkadaşlar şimdi bıçağımız çıktı. Böyle bir şeyimiz çıktı. 6.
Şimdi ise dur bebişim, dur. Şimdi öbür kutuyu okulda açacağım arkadaşlar. Okuldan ne çıktığını size göstereceğim. Bay bay. Kameraman kapat.